Hepimiz bir şeyleri erteliyoruz. Ama erteledikten sonra moralimiz bozuluyor. Çünkü yapmak istediğin bir iş var. Bunu yapamıyorsun. Sonunda başlaman gereken bir proje var. Ona başlayamıyorsun ve onu yapmadığında belki yatıyorsun ve yatarken daha kötü hissediyorsun kendini. Bundan kurtulmak istediğin için de bu videoya tıkladın. Ben de çok fazla erteleyen bir insandım yapmak istediğim şeyleri. Ve bu üç düşünce benim hayatıma çok iyi katkı sağladı ve bu üçünü yaptıktan sonra erteleme huyumdan tamamen kurtuldum neredeyse. Şu anda bir şeye rahatça başlayabiliyorum. Ve bunları sen de yaparsan, bu üç adımı sen de uygularsan sen de artık yapmak istediğin şeyleri kafanın içinden çıkıp düşünmeyi bırakıp hemen yapabilirsin ve erteleme huyundan kurtulabilirsin. Birinci olarak düşünmeyi bırakıp başlaman lazım. Çok klişe geliyor olabilir kulağa ama gerçekten çok doğru. Çünkü doğru anı bekliyoruz sürekli. Kafamızın içinde uydurduğumuz bir terim bu. Yani konfor alanımızdan çıkmamak için kafamız içinde doğru anı bekleyeceğim. Önce şu gerçekleşsin, ondan sonra bunu yaparım. Önce şu diziyi bitireyim, ondan sonra yemek yaparım. Bunları düşündükten sonra yatmaya devam ediyorsun ve erteliyorsun. Ama aslında doğru an, en iyi an şimdidir. Eğer sen şu anda kafanın içinden çıkıp düşünmeyi bırakıp ona başlarsan ilk adımı atmış olacaksın. Başarmanın yarısı başlamaktır derler ya. Yani başlamadan hiçbir şeyi başaramazsın. Ve aynı zamanda mükemmelliyetçi olmayı da bırakman lazım. Mükemmel olmak diye bir şey yok çünkü bir şeye ilk başladığında. Örnek veriyorum. Gitar çalmaya başladın, tamam mı? Sen gitar çalmak istiyorsun. Gitar çalmayı öğrenmen lazım. Kursa yazılacaksın. Ama sen gitar kursuna gittiğinde önce senin akorları öğrenmen lazım. Basit akorlarla başlarsın. Sonra bareli akorlara geçersin. Akorlar arasında geçiş yapmayı öğrenirsin. Notaları öğrenirsin. Buradaki bu tuşlar ne işe yarıyor bunları öğrenirsin. Ve bunların hepsi birer süreç. Sen bir anda mükemmel olmayacaksın. Ve bu işe başladıktan sonra sen onun küçük ince detaylarını öğreneceksin ve üstüne koya koya zaten başaracaksın. Ertelediğinde ben buna başlarım ama hani bir iki ay daha birazcık bir diğer işlerimi halledeyim. Ondan sonra zaten boş zamanım olacak benim günde 10 saat, 5 saat gitar çalışırım dersen zaman kaybından başka bir şeyin olmaz. Eğer sen şu anda bir saatlik süren varsa bunu yarım saatini gitar çalmaya ayırırsan mesela bugün başlarsan o aya geldiğinde, o 10 saat boş olduğun aya geldiğinde zaten çok fazla ilerlemiş olacaksın. Ben de YouTube'a başlamak için çok bekledim mesela. Yani bir sene falan bekledim. Dedim ki okulum bitsin, ondan sonra başlarım, daha fazla zamanım olur. Ama bu sürecin yarısında ben de düşündüm. Şu an aslında yapabilirim. Şu anda sürem var. Ama kafamın içinde doğru anı beklediğim için hiçbir zaman hayalimdeki işe başlayamadım. Ve sonunda karar verip bu YouTube kanalını açtım. Ve sen de bu videoyu şu anda bu yüzden izleyebiliyorsun. Çünkü kafamın içinden çıkıp aksiyon aldım. Senin de bunu yapman lazım. Ve ertelemekten kurtulmanın en önemli adımlarından bir tanesi bu.
İkinci adıma geçelim. İkincisi de gününü planlaman lazım ve hedeflerini belirtmen, yazman lazım kendine. Biz nereye gittiğimizi bilmediğimizde, kafamızın içinde belirsizlik olduğunda, yani gün için nasıl bir amacın olduğunu bilmediğinde ona başlayamıyorsun. Mesela bir ödev yazman gerekiyor, tamam mı? Ödev yapman gerekiyor ve paragraf yazacaksın. Önce bir konu bulman lazım. Konuyu bulduktan sonra araştırma yapman lazım. Ondan sonra paragraf yazmaya başlaman lazım. Ama sadece işte benim ödev yapmam lazım diye spesifik olmadan düşünürsen ödev senin kafanda gittikçe büyüyor ve yatmak istiyorsun. Çünkü kurtulmak istiyorsun. Kafanın içi belirsizlik dolu. Oysa ki şey diyebilirsin. Benim ödev yapmam lazım. Ödev paragrafla ilgili. O zaman ben şimdi bir konu seçmeye oturayım. Düşünürsün. Şu konu benim ilgimi çeken bir konu. Bunun hakkında yazabilirim. Ondan sonra araştırırsın. Bu konu hakkında kim neler yazmış. Bak iki tane görevini buldum bile. Onu yaptıktan sonra ona da tık attın. Şimdi paragraf yazmaya başlayabilirsin. Bunu ödev üzerinden örnek verdim ama yaptığın her işte, yemek yaparken bile yemek yapacağım diye düşünmek yerine önce marketten alışveriş yapmam lazım yemek için. Sonra domatesleri doğramam lazım. Tavaya yağ atmam lazım. Domatesleri kavurmam lazım gibi düşünürsen aslında başlaman çok daha kolay oluyor. Çünkü senin görevin yemek yapmak değil, o an markete gitmen lazım önce. Markete gideceğim dersin. Onun dışında küçük küçük ilerle. Yani planlarını, yani inanılmaz büyük planlar yazarsan çünkü ertelemen daha fazla olacaktır. Yani şu anda zaten 10 üzerinden 8 erteleme yapan biriysen, hiç ertelemeyen biri gibi plan yaparsan çoğunu başaramayacaksın o görevlerin. Çünkü zamanın yetmeyecek ve moralin bozulacak. O yüzden küçük küçük başla. Kendi planlarını yazdıktan sonra yapman gereken şeyler belirsizlikten çıkıp net olduğu zaman çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsun ve ertelemekten kurtuluyorsun. Üçüncü olarak son adım, uygun bir ortam oluşturman lazım kendine. Senin hayatında, günlük hayatında genel olarak yaptığın şeyler ne mesela? Mutfakta yemek yapıyorsun. Kahvaltı hazırlamak istiyorum kendime sabah evden çıkmadan ama erteliyorum çünkü bulaşık var çok fazla mesela. O zaman senin akşamdan bulaşığını yıkaman lazım. Çünkü sabah artık mutfağa gittiğinde bulaşıkların orada olmayacak ve hemen yemek hazırlamaya başlayabilirsin. Ya da ne bileyim, gitar çalışmak istiyorsun her gün ama gitarın arka odada kabında duruyor, gitar kabında. Onun yerine bak hemen şuraya koydum gitarı. Şu anda çalabilirim. Kitap mı okumak istiyorsun? Öncelikle kendine bir kitap almış olman lazım. Şu an şaka yapmıyorum gerçekten. Kitap okumak için önce kitap alman lazım. Ertelemede az önce bahsettiğim adımdan bahsediyorum şu anda. Ve kitap eğer yatağının yanında olursa ya da çalışma masanda olursa hemen alıp okumaya başlayabilirsin. Çünkü kafamızın içinde büyüyen şey o kitabı gidip almak ya da yemek yapmak değil, bulaşık yıkayıp yemek yapmak senin kafanda büyüyor. Çünkü dün o bulaşığı yıkamadın gibi düşün.
Bunları yaptıktan sonra kendine uygun bir ortam oluşturduktan sonra zaten yapacağın şeyleri de bildiğin için erteleme huyun yani çok fazla azalacak ve bundan tamamen kurtulabilirsin diye düşünüyorum. Ve ortamın senin mutluluğunu, çalışmanı o kadar etkiliyor ki. Bulunduğun ortam eğer çok dağınıksa üretici bir şey bile yapamıyorsun. Ya üretken daha doğrusu. <laughs> Üretken bir şey yapamıyorsun. Yatağın dağınıksa mesela yataktan kalkasın gelmiyor. Çünkü tekrar yatağa atlıyorsun ama sen uyandıktan sonra yatağını toplarsan tekrar yatıp ertelemekten vazgeçebilirsin. Yani bahsettiğim şey ertelemek böyle şunu yaptım ve düzeldi gibi bir şey değil. Senin hayatta bu konulara olan bakışını değiştirmen lazım. Bakış açını değiştirdikten sonra, bu 3 adımı uyguladıktan sonra erteleme huyunun biteceğinden eminim ben. Çünkü benim hayatımda çok işe yaradı ve şu anda dediğim gibi mesela 60 günlük bir maraton serisine başladım. Her gün bu şekilde videolar atacağım 60 gün boyunca. Buna başladım ve 3. günündeyim şu an. Çünkü kafamın içinden çıkıp kendime bir sistem yaptım ve bunu yapmaya devam ediyorum. Bu videoları üretmeye devam ediyorum. Umarım beğenmişsindir videoyu ve erteleme alışkanlığından kurtulursun. Konuşamadım. Videoyu burada bitireyim. Videoyu beğendiysen videoyu beğenip bu konudaki düşüncelerini yorumlara yazabilirsin. Aynı zamanda bu tarz videolar üretiyorum. Eğer hoşuna gittiyse ve sana yardımcı olduysa diğer videoları da kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsin. Videoyu burada bitireyim. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.